Merhaba sevgili koçlar ve yükseleni koç olanlar. 20-26 Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, Dolunay haftasındayız. Enerjiler oldukça yoğun. Hemen haftanın başında 20 Haziran Pazartesi günü öğleden sonra 14.02'de Yay burcunun 29 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Geçtiğimiz ayda Yay burcunda bir dolunay geldi. O ilk derecesindeydi. Bu sefer Yay burcunun son derecesinde ikinci bir dolunay meydana geliyor. Bu dolunay da 9. evinizi hareketlendirecek. Belki de geçtiğimiz dolunayda bir şekilde başlamış olan ya da görünür hale gelmiş olan konular ve kavramlar bu dolunayda biraz daha olgunlaşıp sonuç verebilir. Özellikle hukuksal işleriniz, eğitim, yayıncılık, uluslararası konular, seyahatler, bu tarz konularda bazı önemli dönüşümlerle, sonuçlarla karşılaşmanız mümkün ya da bilinç seviyenizde önemli farkındalıklar da elde edebilirsiniz. Evet, Merkür İkizler Burcu'nda ve hemen haftanın başında Dolunay sırasında etkinleşen olan Satürn-Neptün karesi de Merkür tarafından bir şekilde tetikleniyor ve gökyüzünde büyük bir T kare açı oluşuyor. Bu aslında oldukça sıkışık ve kısıtlayıcı bir açıdır. Merkür zihnimizi, düşüncelerimizi, iletişimi, her türlü ticari konuları etkileyen bir gezegen olarak Satürn ve Neptün'den açı alması bu alanlarda belirsizlik, karmaşa, sıkıntı ve kısıtlama yaratabilir. Sevgili koçlar, özellikle seyahat gibi konularda engellerle karşılaşabilirsiniz. Eğitim gibi konularda ya da hukuksal işlerinizde bazı kısıtlama ve belirsizlikler oluşabilir. Zihinsel olarak da birazcık yorucu bir süreç açıkçası. Sonuç almakta zorlanabiliriz işlerimizde. O nedenle ayın 25'ine kadar bu hafta biraz şartları zorlamamak, akışta kalmak ya da elimizdeki değerleri en iyi şekilde nasıl değerlendiririz, buna yoğunlaşmak daha doğru görünüyor. Dolunayın hemen ardından Ay Oğlak Burcu'na geçecek. Çarşamba akşamına kadar Ay Oğlak Burcu'nda birazcık kasvetli ve stresli bir hava da oluşturabilir. Bu da sizi görevler ve sorumluluklarla yüzleştirebilir. Karamsar olabilirsiniz biraz bu hafta, depresif olabilirsiniz. O nedenle kendinize iyi gelecek konulara zaman ayırmak, ruh halinizi birazcık önemsemek gerekiyor. Hafta sonundan itibaren Ay artık Kova burcuna geçecek. Perşembe ve Cuma günü Ay Kova burcundayken biraz daha rahatlamanız mümkün. En azından arkadaşlarınızdan daha fazla destek alabilirsiniz. Yalnız kalmayıp birazcık sosyalleşirseniz bu size oldukça iyi gelebilir. Hafta sonunda ise Ay Balık burcunda. Ruhsal olarak biraz hassas enerjiler var. Sizin için de spiritüel konular, maneviyat, ruhsallık biraz öne çıkabilir. Çevrenizdeki kişilerle ilgilenebilirsiniz. Özellikle ihtiyaç sahibi kişilerle, yardıma ihtiyacı olanlarla veya hayvanlarla ilgilenmek için de bu hafta sonu öncelikli kısa seyahatler, özellikle su kenarlarında zaman geçirmek, biraz dinlenmek hem bedensel olarak hem ruhsal olarak size iyi gelebilir sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.